Selamlar. Yepyeni videodan merhaba dostlar. Car Parking'deyiz. Hüseyin de burada. Kendisinin yarın doğum günü. İyi ki doğdun Hüseyin. Ve bu arada on sekiz Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun. Ve de ve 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 bunu da söyleyeyim. Niye yüz kere V dedim. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Ha, bu arada hayırlı Ramazanlar olsun.
Ben oruç tutmuyorum tabi. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu sürdüğüm ağacı şu anda alabiliyorum bundan sonra. Satsam gene alabiliyorum. Çünkü coin'e bastım. Şöyle gideceğim. Burada döndüreyim. Eyvah, yakıt bitti. Neyse şeyde yakıt var. Şimdi futbol oynuyor. Ama üç kere direğe vurdu.
Lan yine sen böyle sıfır sıfır beraber mi kaldın be?
<laughs> Fener'le Samsun biliyorsunuz berabere kaldı.
Ben yine yine aynı sırada sıfır sıfır berabere kaldı ya Fener'le.
Ne oluyor lan?
Abi ya.
Efendim.
Hani gerçekten sıfır sıfır berabere kalmıştı ya. O yüzden sıfır sıfır.
Tamam, sen bu arada niye mikrofona yakın konuşuyorsun? Ben seni duyuyorum ki sen niye mikrofona yakın konuşuyorsun?
Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz Şahan Serkan kanalına.
Hüseyin Can Karaca kanalı da aşağı koyacağım. Ona da abone olun. Videosunu beğenin. Benim de. Ben de bu arada tablete S D kart alacağım arkadaşlar. Güzel böyle bir tane.
Onu da ben alacağım.
Yo, ben gerçekten almak istiyordum ya. Arkadaşlar alan yok ya.
Ben, ben alacağım. Arkadaşlar bu sonuncumuz olsun.
Tövbe tövbe. Ya Yusuf ne diyorsun?
Videoyu burada yapayım. Yarın daha çok videolarla geleceğim inşallah.
Şunu rapor et.
Ben görüşürüz arkadaşlar.
Sesini de kapat.
Güneşli bir gün, güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten
Oha bu ne ya? Ay şu Porsche'yi çok istiyorum ben. Şöyle geri geri gireyim şuraya.
bulunuyor. Keyifli Gün bizleri bekliyor.
Sincan azıcık kıssana videoyu. Yani sesi sesi.
Bir karşılaşma buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Ben yaz yazayım da bunu.
Aramıza yeni atıp vuruyor. Mükemmel.
Arkadaş bütün kaleciler mi devre dışı ya?
Ve karşılaşmanın ilk başa vuruşu.
Sagan ne lan?
Şimdi savunmadan uçma bir fırsatı olabilir. Çok güzel okudu.
Aldın onu, aldın, aldın, aldın.
Evet. Orada açıyı kurtardı ama ciddi bir verdi. Çok iyi. Taç kullanılacak.
Oğlu, Kulçuoğlu.
Yer çek bir yol buldu. Mücadelenin farklı bir basitliği var. Yalnız şu yerden sokma. İlerlemenin yolunu buldu. Dzeko. Golsüz eşitlik devam ediyor.
E, futbol oynuyor.
Önü açık. Dzeko. Bitirebilir. Evet. Çıkan Dzeko çok doğru bir geçiş. Etkili bir baskı. Koparmayı başardı.
Biraz sesini kısayım da gelmesin.
Ve daha sonra
Arkadaşlar şu oyunda hep küfür var ya. Arkadaşlar şu güzelliğe bak şimdi. Hadi ya, çok güzelsin sen. Arkadaşlar şunun gibi arabam olsun gelecekte. yüz milyar borcum olsun ya. İmkansız bu arada. Araba şu an tanesi zaten on milyon T L'dir. Sıfırı on milyon, on beş milyon. Bu arabanın. Vay Honda.
Yuh. sekiz yüz bin kilometre kırk milyon ne ya? Dalga mı geçiyor? Bu ne? Arkadaşlar siz de Car Parking oynuyorsanız beni buradan ekleyebilirsiniz. Aydın bu. Dostlar, bir videonun bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. Yorum da yazın. Biliyorum artık Car Parking'leri, futboldur, FIFA'dır bunlara sıkıldınız. Hiç merak etmeyin. Çok güzel bir oyun var. Yakında çok güzel bir videosunu çekeceğim. Ama çok kısa bir zaman istiyorum. Çünkü bilgisayar, aman tabletle giriş yapacağım. Ee, bir şey yapmam gerekiyor. Ondan sonra söz veriyorum size video çekeceğim. Esenle kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.